Herkese merhabalar. Bugün yine harika bir etkinlikle karşınızdayım. Bugün sizlerle baloncuk makinesi yapacağız. Hadi başlayalım. Gerekli olan malzemeler: bir adet kap, boş pet şişe, sıvı sabun ya da bulaşık deterjanı. Ben bulaşık deterjanı tercih ediyorum. bir adet çorap, makas ve su. Öncelikle suyumuzu kabımıza döküyoruz. Ve üzerine bulaşık deterjanımızı ekliyoruz. İlk olarak suyumuz ve bulaşık deterjanımızı kullanarak baloncuk oluşturacağız. Bunun için bir adet pipete ihtiyacımız var. Yalnız pipeti içimize çekmiyoruz. Pipetimizle üflüyoruz. Bu çok önemli bir detay. Pipetimizle suya üflememiz gerekiyor. Öncelikle pipeti ağzımıza alarak birkaç kez deneme yapalım. Üfleme denemesi. Elimize hava gidiyor mu? Bir deneyelim. Evet, harika. Şimdi sırada leğenin içine koyarak pipetimizi üflemeye başlıyoruz. Ve çıkan baloncukları izliyoruz. Baloncuklarımız hazır. Şimdi sıra baloncuk makinemizde. Öncelikle pet şişemizi alıyoruz. Şişemizin alt kısmını kesiyoruz. Dikkatli bir şekilde kesmemiz gerekiyor. Pet şişemizi kestik. Şimdi çorabımızı pet şişemizin alt kısmına geçiriyoruz.
Yalnız şişemizin alt kısmının gergin olması gerekiyor. Çorabınızı sabitlemek için bir toka kullanabilirsiniz ya da çorabınızı benim gibi katlayabilirsiniz. Şimdi pet şişemizi kabımızın içine daldırıyoruz. Islandığından emin oluyoruz. Ve üflüyoruz. Baloncuk makinemiz hazır. Siz de aynı deneyi benimle birlikte yapabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.